Arkadaşlar ben Eymen. Arkadaşlar bugün Veli ile birlikte bu arkadaş bulma oyununu oynuyoruz.
Bulma değil lan, örümcek. Durun ben de başlatıyorum videoyu.
Örümcek örümcek oyununu oynuyoruz. Evet.
Dur susun bir. Bir, iki, üç.
Ar
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Eymen Daştan var.
Evet ben varım, ben varım.
Merhabalar.
Evet.
Gel şuraya gir.
Kanka şimdi buraya geldik.
Örümcek, örümcek.
Evet arkadaşlar şu an giriyoruz. Veli'nin ekranı çok kötü olduğu için, benim ekranım kaliteli olduğu için çok güzel.
Lan tutar. E deden kırk yıllık telefon.
Evet arkadaşlar şöyle çıkıyoruz. Ee, kanka bekle, ilk ben atlayayım.
Kim? Biz vallahi az önce.
Allahu Ekber. Arkadaşlar biz az önce çok öldük ya.
Biz niye göz sallıyorsunuz? Biz niye göz sallıyoruz oğlum?
Biz ananı kanka oğlum küfür etme lan, sansürleyemeyiz bir de.
Biz niye popo sallıyoruz oğlum?
Ananı ananı kanka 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 Allahu Ekber. Allah Allah kanka kanka çıkamadım. Allah Allah Allah.
Lan.
Tamam çıktım.
Ben zıplıyorum vallahi, zıpladım.
Evet arkadaşlar kanka çık. Ben de geldim. Kanka benim taktiğimi kullanarak arkadaşlar benim burada bir taktiğim var. Buraya böyle dönüyorsunuz.
Benim de götünüzü sallıyorsunuz poponu.
Veli senin taktiğin yok, yalan söyleme. Benim taktiğimi çaldın. Gel lan gel gel. Tamam aferin.
Burası da kolay he.
Kanka bekle, ilk ben gideceğim. Oğlum birimiz düşersek, aynı anda düşersek ölürüz. Evet kanka lan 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 ya oğlum ne yapıyor? Atladım. <laughs> Arkadaşlar ananı lan düşüyor. Kanka bekle ilk ben gideyim. Oha onu onu kanka geldim.
Nasıl geliyor bunu?
Gel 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 aferin tamam.
Oğlum az önce nasıl oldu lan?
Evet arkadaşlar az önce ne oldu?
Az önce ne oldu lan kanka? Harbiden.
Onu tamam gel kanka.
Geldim geldim geldim.
Gel kanka.
Lan gelemedim lan gelemedim. Oha yanımıza bak. Gel.
Oy gel kanka. Gel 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 gel.
Gelemedim lan.
Oğlum gelirsin hadi.
Bir gelemedim lan.
Lan gelirsin gelirsin.
Geldim.
Ben buraya tutunuyorum. Hadi tamam aferin. Buradan ben zıplayayım.
Zıpladık. Topumu sallayıp zıplıyoruz arkadaş.
Zıpladım. Oh. Kanka burada ben gideyim. Ben böyle tehlikeli yerleri çok.
Bence de. Kanka şey yapak.
Ananı lan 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 kanka sakın zıplama.
Lan.
Allah tamam.
Gelişe bak gelişe.
Ananı tamam.
Pro geliş. Hadi zıpla.
Allahu Ekber verillah.
Burada bizim bir tane daha taktiğimiz vardı. Ağla zıplıyorduk. Geldim lan.
Evet burada da taktik. Ananı kanka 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 bavu.
Lan.
Ah ben direkt oraya gideceğim. Allah tamam geldim.
Allah.
Geldim. Evet kanka buraya da ağla çıkabiliriz.
Her zamanki gibi bizim taktik.
Bizi al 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 Allah ekber.
Bizim full taktik budur aga.
<laughs> Kanka bana bir baksana.
<laughs> Lan gel lan şuraya.
Allah. <laughs> Lan ben gene düştüm ya.
Her zaman.
Düşüp duruyorum. Hadi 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 hadi. Allah tamam.
Geldi.
Geldim.
Ananı.
Evet. Ananı ananı lan şu.
Topa salla.
Kanka bir de şuraya gider. Ananı kanka sakın düş.
Oğlum ben. Ananı ya.
Sakın gitme. Sakın gitme ya.
Ananı.
Hayır ya. <laughs> Lan oğlum. Yani düşünce zıplama.
Ya.
Deli gel.
Bir dahakine sen düşmez.
Dın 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 dın.
Selamünaleyküm. Bizim avatarlarımız bu arkadaşlar.
Evet, ikiz araba, ikiz avatarlar.
Yürü bas bas bas. Bana bunu koyayım.
Ananı kanka. Bekle lan lan lan. Arkadaşlar bu arada Veli'nin kanalına abone olun. Veli...
Kanal değil. Instagram'ına.
Hayır oğlum. Kanala kanal.
Benimki Instagram ya. Ben Instagram kullanıyorum. Vallahi ben zıpladım. Ananı.
Ben değil. Ananı. Ananı kanka. Kanka düş. Ya arkadaşlar.
Ya yeter oğlum, biz noob olduk he.
Ya <laughs> oha sen nasıl düştün lan?
Gel. Biz burada proyuz oğlum bak.
Arkadaşlar bu arada ekranı da güzel.
Kimin? Oğlum yanıma gelsene.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olun ha. Eymen Gaming yazarak çıkabilirsiniz.
Eymen.
Evet.
Gaming D S'den çaldı.
Hayır, C D S'den ne alaka? D S adını Gaming mi yaptı?
Feh. Fehmi Gaming. Fehmi'den çaldı.
Hayır.
O İrem Hoca.
Ne alaka? Hiçbir şeyden çalmadım.
İrem Hoca A S M R.
A S M R ne alaka lan?
İrem Hoca A S M R yapıyor ya.
Sen de hatta bir, bir hesap açmıştın önceden. Bir hesabın vardı.
Ne?
Kanka ben V D S V yüz elli diye.
Ananın.
Hatırladın mı?
Oğlum bir çekilin lan biz. Ananı.
Hatta K M anını ya kanka tutun.
Lan onu ya. Oğlum senin şişkin oğlum ya.
Hatta K hatta K M S on üç vardı.
Ananı.
O eskisiydi değil mi? Aga be.
O çok iyiydi.
Onda yüz abone olmuştum. yüz kırk.
Of.
Sonra hesabın kapandı. Kanka bir daha hesap açsana telefonla.
Niye kapattınız lan? Google. <laughs> Lan geldim.
Ananı. Allahu Ekber. Ananı kanka Allahu Ekber. Ananı.
<laughs>
Kanka zıplama. <laughs> Ya zıplama. Zıplama zıplama. Ben yere düşünce zıplama.
Vallahi.
Kanka bekle. Allahu Ekber.
Lan. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan?
Ananı lan ne oluyor?
Lan.
Kanka popo sallama taktiği.
Lan.
<laughs> Allah. Gel bam. Ananı.
Uy. Geldim lan. Ananı.
Gel lan gel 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 lan gel lan gel.
Gelemedim lan. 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 Bug oldu lan.
Ne oldu?
Bug oldu, içine girdim.
Bakayım. Oo arkadaşlar Veli'nin içine girdi. Oha bakın lan.
Ananı ya. Oğlum az önce bir geldi.
Lan bug'a girdi Veli içine. Ama içine girmedim. Ben de öyle gözükmüyor. Neyse arkadaşlar.
Yürü git. Götünü salla, papanı salla, git.
Ya neyimi sallayacağım Veli Allah aşkına.
Ben geldim.
Veli de bu arkadaşlar bu arada. Şu bakın. Bakın.
Gıcı kaç.
Ya bu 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 bu. Evet. Şimdi çıkalım ve geldim.
Beni.
Kanka gel arkamdan.
Geldim lan.
Allahu Ekber. Oh tamam. Şimdi ne yapacağız?
Eymen şu an. Eymen de şu an bu.
Kanka evet.
Bakın şurada.
Ananı.
E, sıfır sıfır Eymen.
sıfır sıfır Eymen dokuz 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 üç, senin de Veli Pro dokuz dokuz üç.
dokuz dokuz üç. Bas.
Bizim dokuz dokuz üç de alıp veremediğimiz ne lan?
Benden
Bizim en sevdiğimiz rakam dokuz dokuz üç olduğu için.
doksan dokuz üç.
Yani dokuz yüz doksan üç.
Lan oğlum işte. Kanka bizim hileyi yap, hile hile.
Kanka bekle. He benim hile.
Ben bizim hileyi yaptım oğlum.
Doğru. Ananı. Kanka Allah ya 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 ya.
Anladın mı ne koyayım?
Kanka kanka ananı.
Hile vardı ya.
Lan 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 lan. Kanka ben böyle bağlı kaldım.
Bizim hile. <laughs> Oğlum baka bak oğlum.
Vay kanka. Bana bak.
Baka bak lan.
Ah tamam.
Gel lan.
Allahu Ekber. Ananı ya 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 ya.
<laughs> Lan gel şuraya.
Oy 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 yedi beni ömrümden deli deli. Yıllanmış aga ananı.
Onu at. Geldim geldim lan.
Kanka ne kalın çıkalım diyorum.
<laughs>
Hadi hadi be.
Koyayım.
Hadi lan.
Gel şuraya gel lan gel.
Ah, tamam arkadaşlar çok iyi yaptık.
<laughs>
Ananı.
Lan geldim. Anam anam.
Aferin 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 gel. Aa kanka direkt buradan gideceğiz.
Aferin bana. Sen git.
Allahu Ekber. Tamam geldim.
Allahu Ekber.
Gel kanka evet ve yarışmacımız Yaşar evet tamam.
Buradan zıplarsın oğlum. Yarışmacımız Yaşar.
Oy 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 hadi be.
Bazıları kolay.
Anne kanka kanka kanka.
Oğlum salak niye atlıyorsun?
Oğlum ben atlamadım.
Gel.
Ah tamam. Oy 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 yedi beni ömrümden deli deli yıllanmış.
Ananı. Geliş yap bak geliş yap.
Evet. Şöyle iki basamakta aynı anda zıplıyorum lan.
Ya iki basamak ya he.
Arkadaşlar şimdi buradan bu şeyden uçacağız.
Gel lan şuraya.
Kanka Allah ah, tamam geldim.
Lan gel Eymen.
Allahu Ekber.
Yürü lan yürü yürü yürü.
Ananı kanka kanka ananı.
Ananı.
Heh, tamam geldik.
Ayı at ayı.
Ben, ben geldim gel.
Ben A'yı da attım he yanlış.
Ben de A'ya attım. Ben A'ya atmasam zaten düşecektim. Kanka gelsene.
Oğlum ben şurada takılı kaldım oğlum.
Ya seni ya.
Şurada şey var ya.
Biraz geriye git. Bir daha düş, bir daha düş. He tam şimdi geriye git.
Ananı ya.
Tamam.
<laughs> Bak oldu.
Oh tamam. Evet.
Geldik mi?
Allahu Ekber.
Bak en zoru burası.
Şuraya da gidelim.
Şuraya harbiden.
Şuraya da. Kanka dinozordan biraz Allahu Ekber diyebiliriz.
Su. Çünkü
İma, bizim imama dönüş şekli. Ananı. Lan lan lan.
lan lan gel lan gel.
Kanka. Kanka. Kanka.
Tutundum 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 tutundum.
Geleceğim. Buraya kadar geldik zaten. <laughs> Tamam. Bekle ilk ben. ilk ben.
Zıpla.
Allah tamam.
Ölürsün. Ananı. Bak buradan da zıplayarak geçeceğiz.
Bekle. Allahu Ekber. Ananı kanka.
Hemen hemen hemen. Hemen.
Ananı.
Ya öldüm ya.
Kanka oraya nasıl geçemedin ya aga be.
Lan orayı çok zor işte.
Hayır dünyanın en kolay şeyi ben geçtim.
Aynen.
Gel. Yapıyoruz kızım.
Aynen öyle en kolay şeyi.
Evet.
Yanımdasın bir de bak.
Bak ben de seni döverim. Böyle bak şimdi kaşınma.
Amanı.
Altı ekmekteyiz bak dışarıda gö görüşürüz.
Götünü salla. Ama niye oğlum ben...
Lan lan lan.
Ama niye? Oğlum benimkinde bak oluyor.
Allah kanka.
Dur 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 dur.
Lan.
Ya ya.
Ya kanka sen nasıl öldün oğlum, ben düştüğümde zıplama.
Ben de düştüm. Ben, ben zıpladım.
Ya arkadaşlar.
Tamam mı? Tutun. Bak ben zıpladım. Geldim yanına bak oldu. Yere düştüm yanlışlıkla.
Doğru. Arkadaşlar biz de uğraşıyoruz yani, siz de bir like atın ya.
Like atın. Bana kalp atın. Ve de takip edin.
Like atın. Like atın, <laughs> abone olun. Veli'nin de Instagram kanalına abone olun.
Gel lan şuraya.
Allah. Tamam.
Oğlum yüzümden izledim.
Kanka sen bunu Instagram'a mı atacaksın?
Evet.
Şey hesabında da at. Hani Veli Limon var ya.
Ay, oğlum Veli o şey. Annemin telefonu lan bu.
Tamam annene at bu videoyu.
Annem kızar.
Sonra oradan yüklersin. Sonra geri silersin zaten kanka.
Geldi geldi. Yok ya.
Niye?
Oğlum.
Bunu Instagram'a atma oğlum, ben izleyemem ki.
Instagram açacağım.
Ben izlemek, benim Instagram'ım yok ama. Hile var.
Benimkini izleriz.
Ananı. Ay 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 yedi beni.
Oğlum yürü git lan. Gel lan şuraya.
Evet, ROBLOX, Rob, ROBLOX örümcek.
Ben burada ben zıplayayım. Burada ben zıplayayım.
Kanka burada ben zıplayayım lan.
Hep sen zıpla, burada, burada ben de zıplarım. Ananı.
Salak ya. Ben direkt örümcek.
Ben.
Ananı.
Lan salak.
Kanka Allah ekber.
Tutundum tutundum.
Ananı <laughs> Allah Allah.
Oğlum benim full proluk.
<laughs> Ah tamam.
Benim full proluk.
Benim full proluk asıl.
<laughs>
Allah ekber. Kanka ben bug'ı kaldım.
Aynen senin full proluk kanka. Ben geldin.
Kanka.
Ben niye buradan gidiyorum lan? Şuradan gitsek mi?
Lan.
Amına.
Bug'da kaldım. Allahu ekber. Tamam. Bırak kardeşim.
Manifest.
Kızlarımla yapıyorum manifest. Ananı.
Geldi geldim.
Geldim, böyle geldim.
Sen onu nasıl yapıyorum be?
Ne şöyle de geldim. Oğlum ben fullüyorum, fullleyince oluyor. Kanka ne yapıyorsun oğlum? Fullesene, fullleyince oluyor.
Fullledim oğlum.
Bak fullleyince burada o.
Fullledim.
Full, heh, fullleyince oluyor işte bak.
Heh.
Allah ananı bekle bir dakika.
Kral. Bir tane oldu ya.
Yan dur, ne oluyor?
Lan.
Ananı lan ne oluyor?
Oğlum oyun baklandı. Seni.
Allahu ekber tamam. Kanka Allahu ekber de.
Dur bekle bekle.
Gel ilk sen geç.
Gir. Lan gel oğlum.
Lan gel ananı.
Ananı.
<laughs> Tamam. Ya kanka sen nereye gittin? Ben de bug geldi.
Lan. Ben orada değilim.
Ee ben de değilim. Kanka bir dakika.
Gel.
Gelsin bir daha yatsın. Kalk kanka.
Gel.
Gel.
Sen yoksun.
Lan ben varım olsun. Gelsene ya. Salak gelsene.
Oğlum sen yoksun. Sen buradasın bak.
Lan ben yanındayım şu an.
Aynen.
Bak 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 hareket ediyorum hatta. Oğlum sen de buglandı. Ananı kanka.
He tamam gördüm. Gel lan.
Allahu ekber.
Bak.
Ananı. Kanka bekle.
Lan gel şuraya.
Bekle. Tamam gel.
Gel lan gel gel.
Gel kanka. Çabuk gel oğlum. Niye gelmiyorsun?
Manifest.
Kanka ananı.
Manifest.
<laughs> Ya.
<laughs> Gel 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 gel.
Gel kanka şöyle gidelim.
Lan gel oğlum.
Ha tamam. Tamam ananı lan lan kanka.
Oğlum ya.
Ananı ya tamam.
Lan oğlum.
Tamam tamam. Ananı lan düştüm düştüm düştüm.
Lan gel oğlum ya. Oğlum bir gel lan.
Allahu ekber. Kanka burada kaldım ananı.
Ne oğlum tutsun ben tutsun. Lan. Heh.
Tamam geldim. Kanka bekle bir atlasın. Sonra bir daha. Gel kanka.
Gel lan.
Çabuk gel. Gel gel.
Gel lan.
Tamam. Tamam. Allahu ekber. Onu onu Allahu ekber.
Ana at.
Kanka. Of oy tamam.
Oğlum A'yı atmasaydık.
Harbiden.
Evet şuraya direkt atlayalım.
Bu da direkt.
Kanka buradan ben. Ananı. Lan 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 lan. Kanka tutun.
Aynen ilk sen, ilk sen.
Tutun. Tutun oğlum ananı. Tutun lan lan tutun.
Yeter oğlum be.
Kanka tutun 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 tutun.
Hemen tutun.
Tamam. Buradan da çıkalım. Ha tamam gel.
Koca göt.
Ne koca götü lan.
Geldim. <laughs>
<laughs> Harbiden götlerimiz niye koca?
Ben tutundum oğlum yine.
Ah tamam geldik.
Ben hep sana...
Ananı. Lan ne oluyor?
Oğlum bana ne tutuyor? <laughs>
Oğlum hep sana buga girdi lan bu. Allah.
Ama...
Allah buga girdi. Ha tamam.
Atla.
Hayır Roblox.
Hayır. Roblox.
V P N'le giriyoruz.
Yani bunlar da şey.
P U B G'de oynuyoruz abi.
Güzel.
Belki belki biraz sonra P U B G oynarız.
Belki. Bak zıplayacağız.
Kanka.
Bas lan.
Allah kanka. Allahu Ekber. Lan.
Ya oğlum bak. Sen gelemiyorsun. Sen öldün mü de ben de ölüyorum.
Gel. E sen öldün mü de ben de ölüyorum.
Bak en kolay şeyiymiş lan bu.
Ay kolay tabii.
Evet. En kolay şeyi. Evet lan en kolay şeyi.
Oğlum abiler bize laf attı lan.
Ne diye? Laf yok.
P U B G mi oynuyorsunuz diye. P U B G oynasaydık tebrik edecekti belki.
<laughs> Herhalde.
Allah! Arkadaşlar bu arada Roblox'a V P N'le giriyoruz gerçek. Zaten başka neyle gireceğiz?
Herkes V P N'le giriyor.
Ama inşallah para cezası gelmez.
Gelsin oğlum bize ne?
Oğlum gelsin, gelmez. Gelirse babam benim ağzıma sıçar.
Aman. Sanki benim sıçmaz.
Gel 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 kanka ben ananı tutundum tutundum. <laughs>
<laughs>
Tamam. Allahu Ekber. Ah, tamam.
Oğlum şarjım on beş.
Ne?
Şarjım on beş.
Benim şarjım otuz altı. Lan lan lan. Ya of ya.
Ya.
Kanka burada videoyu bitirek bence on dört dakika oldu.
Hadi bay bay arkadaşlar. I like it.
Bekle kanka abone olun diye. Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun, takip edin, bilmem ne bilmem ne yapın işte. Yapın lan bir şeyler.
Kanka.
Şuna tipe gel.
Arkadaşlar. Şurada bir tane abone olun tuşu var. Ona bir basın. Like ata da basın.
Kanka gelin lan. Oyna.
Like ata.
Hala oynayabiliriz. Gel bir. Ormanda doksan dokuz gece oynayalım.
Yok kanka. Like da atın.
Gel ben oynayacağım.
Abone olmayı unutmayın ve bay bay. Biraz sonra bir de ormanda doksan dokuz videosu gelecek. Hadi bay.
Evet.